Merhaba arkadaşlar, eğlenmeye hoş geldiniz. Ben Emir.
Ben de Eymen.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Lucky Block oynuyoruz.
<laughs> Lan gerizekalı düşecektim.
Aşağı. Bu arada Eymen aşağısı tahtalı köy Eymen, görüyor musun?
Lan aşağı düşüyordun.
Oğlum aşağı düşerim lan sonra. Yapma. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. İlk kim başlasın Eymen?
Alo. Ne?
Hadi Eymen başlayalım o zaman.
Abi bu oyun ne ki ben hiç bilmiyorum.
Bak şimdi bu kutulara vuracaksın, o kırılacak. Öyle. İzlemedin mi lan?
Abi önümde domuz var.
Domuz mu?
Evet domuz görüyorum.
Kan Eymen sen ona vur, o kırılır.
Vuramıyorum ki.
Nasıl vuramıyorum, bir dakika. Ben bir daha dene. Vur bir.
Tamam.
Aa vurulmuyor mu?
Tamam.
Bekle ben senin yerine vururum. Eymen niye attın? Ben seni atayım. Gel Eymen bak. Şimdi şimdi ben bunu kırayım. Geldi mi eşyalar?
Aa göt bombası geldi.
Eymen sen galiba bug'da kaldın, vuramıyorsun. Gel ben senin yerine kırayım. Gel. Arkadaşlar ya vurma abi.
Ben vurmadım ki.
Oo.
Ya bana at.
Aa bana böyle yay gibi bir şey geldi.
Gelmedi bana.
Aa bana geldi. Ender incisi. Ah, inek. Mö mö. Girsin sana anam.
Ne vuruyorsun lan?
Tövbe estağfurullah, ne alaka. Pardon onu demeyecektim. Oha elmas botlar geldi. Bu ne? Giyelim.
Anne tam tam düşüyordum abi.
Bu ne lan?
Anne!
Deadpool gibi oldum lan. Eymen doğum yerine...
Oha!
Ne oldu?
Öl abi yukarıdan düştüm ama ölmedim.
Aferin. Eymen bir yerden atla, bekle. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir aksilik yaşandı. Bu arada Eymen niye attın hepsini?
Yok gıcık oluyorum.
Atma bir daha. Aa sekiz tane daha çıktı bak.
Niye?
Aa gelmiyor. Bir dakika, ayarlardan bir şey mi ya? Eksik.
Ayarlardan herhalde ben vuramıyorum. Bir ayarlara bak. Al
Allah Allah. Dur ne yapıyor? Aa köylü gitti. Senin ben beynini öpeyim. İnternet çok kasıyor lan. Oha!
Ne?
Oğlum neler çıktı?
At bana, merak ettim.
Yok ben sana.
Küs.
Gel Eymen şuraya koyalım.
Atlarım.
Eymen şuraya koyalım. Orada dursun, sonra bakarız. Gel.
Bazılarını şey koyalım.
Cubur topladım. Cubur cubur.
Aferin sen. Aferin topla. Köle. Gel Eymen. Gel şimdi son olarak şunu da yok edelim.
Hepsini aşağı atacağım.
Yani kıralım.
Hepsini aşağı atayım mı?
Arkadaşlar böyle Sky um, Lucky Block videolarının devam için videomu beğenmeyi unutmayın. Aa, nasıl oldum? Yakışıklı mıyım?
Bakayım da.
Bak bana. Yakışıklı mıyım?
Dur. İçime koymak
Demir kılıç mı? Lan mermi bu amına. Oha yanıyorum.
Ananı yanıyor.
Üf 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 yanma. Aşağı düştü.
<laughs> Bilerek atladım. Abi bütün iç, içimdekiler içimdeydi. Bütün her hepsi düştü.
Ay dur ben onu da ayarlayayım. Envanteri koru yapacağım dur.
Bütün hepsi
Dur envanteri koru yapayım.
Cubur.
Bekle. Yaptım, geldin mi?
Yine atladım.
Ya abi sen neyine gelmedin? Ha, buraya geldin tamam.
Geldim.
Hadi gel Eymen, son olarak şunu da yok edelim.
Bacağım kaşındı.
Kıralım. Gel Eymen. Gel şunu da kırdık. Ve tahta kılıç ve tahta balta. Ama güçlü. Yani büyülü. Tahta balta kırılmaz. Kırılmaz servet. Ne alaka?
Servet, Mermet.
Merve bella bella.
La, sanki bella bella.
<laughs> Eymen gel hadi yanıma.
Bella bella. Sanki sen bana bana.
Eymen. Eymen. Lan aşağı niye düştü bu? Neyse.
Kim?
Şun, bir tane şey yani lucky block düştü de neyse.
Abi.
He.
Şurada bir kale var, oraya gidelim mi? O nereye gittim lan?
Olur bakarız. Gel Eymen şimdi şunları da kıralım gel. Oy kırıldı. Aa düşmüyor. Aç şunları. Gereksiz olan şeyleri atalım. Ay. Anne çıktı.
Bilmem.
Ne bakayım? Günler çıkmış. Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Nesin amına koy. Aa, cadı mı lan bu?
Abi şunları elimden al.
Aa zehirlendim.
Yok canım, değil.
Ay yirmi yedi saniye zehirlendim. Ay ben ölüyorum. Geberiyorum. Yardım edin, geberiyorum abi, geberiyorum.
Neredesin, atlıyorum.
Ananı satayım lan.
Ananı satayım. Oh, öldüm.
Lan öleceğim. Aa ölmedim. Allah Allah rahmet eylesin, keriz adamdım.
Abi aşağıda mısın? O adam.
Uhu.
Öldüm.
Eymen niye düştü? Aman sen atladın. Neyse hadi gel.
Abi aşağıda mısın?
Gel sık. Şu lucky blokları kıralım.
Abim aşağıda, hemen geliyorum.
Hiçbir şey çıkmadı gel.
Ya Eymen benimle dalga mı geçiyor? Gel şuraya.
Çok eğlenceli.
Gel buraya. Gel şunları bırak.
Geliyor. Domuz adam.
Bu ne? Domuz adam he. Oha çok çıktı ama. Aa, sopa.
Abi arkana baksana. Allah!
Sopa çıktı.
Oha, dövüş alanına geldim.
Bu bende var. Bunu atayım. Dur bir dakika. Bu ne?
Abi yay vurdu.
Bu demir bacak. Bu demir bacak.
Allah!
Zırhı.
Abi. Dövüş alanına geldim.
Ben şu kafalık miğferi de mi takayım yok lan?
Ben dövüş alanına giriyorum.
Eymen geri gel.
Nasıl geleceğim?
Kill çek dur. Eymen geri gel. Geri gel.
Başla.
Başlattım oğlum gel.
Geliyorum. Üstüm pindi otma. Aşık oldum koynuma.
Hadi gel gel. Gel. Şimdi şunu kırak gel.
Sen kat.
Oy. Oy. Oy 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 Allah'ım.
Ya bana ver.
Ben bunlarla ev yapacağım. Gereksiz lan bunlar.
Hamdi hamidi hamam.
Bazılarını açacağım.
Hamdi hamidi hamam.
Hemen istiyor musun gün?
Evet.
Al sakın bunları atma bu.
İstemem zaten bende var. Ben kaçarım.
Al bunları oğlum. Al bunlar dursun. Hatta durmasın. Hadi ona onanı satayım.
Allah!
Ne oldu?
Uçuyordum. Ana içinden kasma çıktı.
İyi ki atmamışım yemin ediyorum. İyi ki atmamışım.
Abi düzeltsene.
Aa koyamıyorum. Bakayım. Atı açıl aman şey yapılmıyor. Geliyorum ya hak. Oh. Gel Eymen. Ananı Deadpool. Deadpool geldi. Eymen.
Abi hayır, ben ben de zombi.
Sen de zombi de ben de Deadpool.
Allah atlayamadım.
Açlık geldi ya.
Oh.
Ya niye öldün? Gel buraya. Sen oradan devam et, ben buradan. Sen oradan atlayamazsın. Lan hayır hayır. Ay sıçacağım ama.
<laughs>
Aa, şey geldi.
Çupur. Atlamaya çalıştım. Allah öldüm ya.
Yok lan ben bunu giyeceğim. At bunu. Elektrayı istemem ben. Lan ne bu?
Yok.
Ananı satayım. Aa, havaya yükselme.
Yine öldük.
Haber lan piç.
Uçuyor lan çocuk.
Ağzına sıçarım.
Abi sen ne, burada ne görüyorsun? Şu, Allah belanı versin.
Ona ne oldu?
Oha uçuyorum. Uhu.
Ne?
Uçuyor.
Abi çok şey oldu.
Abi peşimden bir şeyler geliyor.
Benim boğulmam lazım. Dur dur dur. Aa, burada video şeyi nerede?
Abi ben uçuyorum.
Şu an kayıt, şu an kayıttayız herhalde. Abi şu an öleceğim.
Anne sus.
Arkadaşlar hadi bakalım ölüyor. Geldim geri.
Selam. Selam.
Hadi. E ben şimdi şuradan atlıyorum.
Nasıl atlıyorsun? O atladı lan.
Hmm. Kerime beni ya. Allah Allah. Pislik şey.
Ya ben niye atlayamıyorum?
Ay ebenki.
Çok zor.
üç iki bir. Ha öldüm.
Yine
Hı. Allah rahmet eylesin kerizden. Koyulmuyor. Oh. Arkadaşlar şimdi diğer yere geçeceğim. Ay. Az önce nasıl ses çıkarttım lan ben? Bilmiyorum. Dikkat. Ne bu? Ne geldi? Ama gereksiz şeyleri at aga. Şöyle at her şeyi. At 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 at. Evet. Ananı. Hii, gene öldüm. Allah rahmet eylesin. Ah.
keriz adam.
<laughs> Ya abi. Bak öyle giderim bak. Giderim. Denize düşerim. Ya bu ne kadar saçma bir durum ya.
Şşş, çıkar Brock yanında dursana.
Patla amına koyayım.
Git.
Patla.
Ana koyun var.
Öldür beni lan. Öldür beni.
Skor var burada, skor.
Öldür beni Allah rahmet. Allah rızası için öldür beni aga. Allah rızası için. Öldür lan beni.
Aga.
Öldür. Sağ olasın. He.
Abi bütün skar bloklar nerede?
E oradaydık değil mi? Nerede? Yok mu ettin?
Ben köylü atacağım.
Eymen niye her şeyi yok ettin?
<laughs> Çünkü hepsini attım. <laughs>
Bak bunun cezası da var bak. Allah rahmet eylesin.
Lan suya düşme.
Mal adam bu. Bok.
Oh suya düşmedi bir iki.
Keşke düşeydin. Senden nefret ediyorum.
<laughs> Gelemez ki.
Doğdun dolalı başıma belasın.
Gelemez ki.
Ne güzel üç yüz olaydım.
Gelemez.
Ne güzel üç yüz olaydım da sizi döveydim.
Gelemez ki. <laughs> Ağzına sıç.
Aa bok.
Ana Oh! Sonunda, sonunda ağacı vurdum.
O değil de. Burada düğme var arkadaşlar. Bu düğme ne oluyor?
Baksana bir.
Aa, arenaya geldim. Eymen gel dövüş.
Ee, ben gene
Arkadaşlar şeye geldik. Arenaya geldik. Oha. Ama pardon.
Miss John Cena.
Arkadaşlar Eymen de geliyor şu an. Evet.
Yine gelemedim.
Ve ne zaman gel neden gelemedin?
Hey Miss May Miss John. Twerk yaparak öleceğim. Twerk. Valla twerk yaparak öleceğim.
Ya Eymen ben daha ayarlamadım. Niye atlıyorsun? Arkadaşlar Eymen gelemiyor.
Abi geliyorum.
Gelemezsin oğlum. Burada giriş yok. Hem arkadaşlar
Kasmayla kıracağım.
o şerefsiz her şey almış, terbiyesiz. Allah'ın tahtaları alsan.
Şerefsiz.
Hatta şunu al sen, sen şuna layıksın.
Rahatsız. Ama ben hala gelemem ki.
İnek. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.